Döndü.
Aslında
Diyor ki işleniyor diyor.
Hocam normalde kazı çalışmalarınız Ağustos ayının son aylarında son buluyordu. Şimdi baktığımızda Ekim ayında sizleri buraya getiren durum neydi? Bizi heyecanlandıran bir durum var mı? Cevapları sizden öğrenmek istiyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Dediğiniz gibi 3 yıldır daha çok Haziran'la başlayıp Ağustos'un sonuna kadar devam eden çalışmalar yürütüyoruz Malazgirt Savaş Alanı tespitine ilişkin. Ekim ayında şu an itibariyle yine Malazgirt'teyiz. Sebebi yeni bir teknolojik jeofizik çalışma, bir manyetik metot uygulamak. Onunla ilgili yeni bir cihaz Türkiye'ye geldi. O cihazın bizim çalışmamız için nasıl bir sonuç vereceğini anlamaya çalışıyoruz. Bu bir sondaj çalışması, tabiri caizse bir ön çalışma. Önümüzdeki yılı planlayabilmemiz için özellikle savaşın metal buluntularına ilişkin geniş alanları taramakta zorlanıyor idik. Bu cihaz bize çok geniş alanları bir dron marifetiyle, bir manyetik tarama marifetiyle kısa sürede sonuç vereceğini umuyoruz. Cihazı ve çalışmamız için Malazgirt Savaş alanına ilişkin, özellikle savaşın metal objelerini tespit etmeye ilişkin bir sondaj çalışması, bir ön çalışma deniyoruz. Onun için Ekim ayında da Malazgirt'teyiz. Şu an savaşın önemli aşamalarından birinin cereyan ettiğini düşündüğümüz Gülkoru köyünün hemen önündeki geniş düzlükteyiz. Drone'la bir uygulama yapıyoruz, jeofizik uygulama. Bu bir manyetik yöntemle çalışan cihaz, yerin altındaki metal objeleri tespit eden, bunu frekanslarıyla belirleyen, daha sonradaki arkeolojik yöntemlerle bunları çıkaracak, ortaya çıkaracak bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu sebeple buradayız.
Hocam peki bu çalışma daha önce bu cihazla herhangi bir Türkiye'de ya da dünya genelinde bir savaş alanında kullanıldı mı ya da Malazgirt'te ya da Türkiye'de bir ilk mi bu?
Türkiye'de ilk, Türkiye'de sadece bu cihaz değil, savaş alanı arkeolojisi bu kapsamda da ilk. Bu ekip 3 yıldır Kültür Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüzün desteğiyle yürütüyoruz. Bu çaptaki ilk projemiz. Dolayısıyla bu yöntemde, bu cihazda Türkiye'de ilk kez bu projede kullanılıyor. İnşallah umuyoruz sonuç verirse bundan sonra ülkemizde yapılması için başka savaş alanı çalışmalarının ön hazırlıkları da yürütülüyor şu an. Onlarda da kullanacağını umduğumuz bir cihaz. Özellikle Amerika'da yoğun bir şekilde kullanılıyor. Avrupa'da da yeni yeni kullanılıyor. Dolayısıyla yüksek bir teknoloji. Bu teknolojiyi biz aslında mayın tarama için kullanılan bir cihazın bu tip arkeolojik çalışmalara da uyarlanmış bir modeli. Dediğim gibi Batı'da bazı çalışmalarda kullanılıyor ama ülkemizde ilk kez Malazgirt Savaş Alanı'nın tespiti için şu an Malazgirt Ovası'nda bu cihazı kullanıyor.
Tamam hocam. Hocam şimdi bu gördüğümüz görüntü ne, bize kısaca anlatır mısınız?
Bu gördüğümüz görüntüde yapmış olduğumuz uçuşta ki anomali noktaları. Burada GPS koordinatlarıyla işaretlediğimiz alanlarda yüksek metal yoğunluğu görüyoruz. Sahanın normal anomalisinin dışında görüyoruz. Bu işaretlediğimiz noktaları 2 santim hatayla bizim arkadaşlarımız kors cihazlarıyla gidip üzerindeki bu işaretli noktaları işaretleyecekler. Tabii kazı ekibi de, yani biz burada kazamıyoruz normal şartlarda. Kazı ekibi de bu noktaları kazacak, çıkaracak. İçerisinde at nalı mı çıkıyor, çivi mi çıkıyor, okucu mu çıkıyor, yoksa sahada olan, örnek veriyorum, bir makine parçası mı? Bunları göreceğiz yani.